Köprünün başlarında hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Otursam taşlarında hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Benim sevdiğim güzel hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. On sekiz yaşlarında hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. On sekiz yaşlarında hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Köprünün başındayım hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Sevdamın peşindeyim hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Kınamayın ha dostlar, canım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Bir yarın peşindeyim hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Kınamayın ahbaplar, hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Ben murad üstündeyim hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Kınamayın ha dostlar, hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelim. Bir yarın peşindeyim hanım eğlen eğlen eğlen, gülüm eğlen ben de gelim.